E, aşıyla ilgili uyarılara devam etmek istiyoruz. Neden? Çünkü tablo hala feci. Vaka sayısı belli, can kaybı belli ve yapılan iki doz aşı olanların da aşılarının etkisi yakında geçecek. Bu aşı meselesini artık kara kara düşünmek lazım.
Çok alerjik bir vücuttu. Biraz ağrı yaptı diye vurulmadım ama hata yapmışım.
Annem iki aşıyı vuruldu, üçüncü aşıyı vurulmakta tedirginlik çekti.
Son yirmi dört saatte iki yüz otuz altı hasta daha yaşamını yitirdi. Yeni vakaların sayısı ise otuz bir bin iki yüz kırk sekiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan Bilim Kurulu toplantısı sonrası yazılı açıklama geldi. Artık kısıtlama yok çünkü aşı var dedi. Hastanelerse aşısızlarla ya da aşısının dozlarını tamamlamayanlarla dolu.
Bana olmaz demesinler. Ben hiç kondurmuyordum ama maalesef yani yakalandık.
Halise Aksoy altmış yedi yaşında. İki doz Sinovac aşısını oldu ancak üçüncü dozu ihmal etti. İşte koronavirüs de o ihmalden yakaladı Halise Aksoy'u.
Muhakkak vurulsunlar. Öyle şaka gibi bir şey değil yani. Olunca görüyoruz bunun ciddiyetini.
Üçüncü doz vakti geldiği halde olmamış dört buçuk beş milyon vatandaşımız var. Aslında ölümlerimiz de ağırlıklı bu gruptan çıkıyor.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Nurettin Yiğit'e göre yoğun bakım ve servisteki hastaların büyük bir çoğunluğunu eksik doz aşılılar oluşturuyor. Ancak Sağlık Bakanlığı hala çift doz aşılıların oranını paylaşıyor haritayla. Oysa iki doz Sinovac aşısının üstüne bir doz daha yapılması şart. Üçüncü dozu olmadınız.
Olmadım, olmadım. Ha bugün olayım, ha yarın olayım, hastalık beni buldu geldi. Hiç ne bileyim düşünemedim ya yavrum ben. Düşünseydim keşke yapsaydım diye.
Seher Demir elli dokuz yaşında, yedi yıldır diyaliz hastası. İki doz Sinovac aşısını oldu ancak üçüncü dozu olmadı, koronavirüse yakalandı. Aşı hastalığa yakalanmayı engellemiyor ancak dozlarını tamamlayanlar hastalığı grip gibi atlatırken aşısızlar ya da eksik doz aşılılar çok ağır geçiriyor. Her gün kayıtlara geçen iki yüzün üstündeki vefatın da çok büyük bir kısmını bu grup oluşturuyor.
Bugün on yedi gün oluyor buraya geleli. Bacaklarımın buraları ağrıyordu, kımıldayamıyordum. Titir titir titriyordum.
İki doz Sinovac olup üçüncü dozunu olmayı ihmal etmiş olanların hemen olmaları gerekiyor. Çünkü bu grup yaşlı grup, ek hastalığı olan bir grup, virüsle tanıştığında sürecinin tatsız yürüyebileceği bir grup. Diğer grupta daha çok genç ama aşı olmayı ihmal etmiş grup var.
Unutmayalım ki şu an aktif vakalarımızın yaklaşık yüzde kırkı yirmi üç yaş altı vatandaşlarımızdan oluşmaktadır.
beş yüz altı yüzleri bulan da sınıf karantinalarımız var. En yüksek vaka sayımız lise grubunda.
Bursa İl Sağlık Müdürü de karantinaya alınan sınıfların büyük bir bölümünün liseliler olduğuna dikkat çekti. Aşı tereddütü yaşayanların bir bölümü ise yerli aşıyı bekliyor. Etkin ve güvenli olduğu duyurulan Turkovac için gönüllülere ihtiyaç duyuluyor.
Kendi aşımızın kullanılması için iki doz aşısını olmuş kişilerin Turkovac aşı hatırlatma dozu çalışmasına katılmasına ihtiyaç var.
Hem güvenli olduğu saptandı hem de etkinlik noktasında olumlu verilerimiz var. Gönüllü sayısına ulaşacağımızı düşünüyoruz.